Şahin ama ne var?
Balamın al bayrağını verin döşüme koyun. Balam, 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 balam. Balam al bayrağını getir benim. Balam, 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 balam. Balama kurban olurum, balam, balam. Balama kurban, balam, balam, balam. Nereye gidiyorsun?
Açıklığa çıkıp nefesim kesildi. Ay askerim. Ay askerim, askerim. Askerime kurban olurum.
Razı olsun. Tabii bu kardeşimiz askerde vefat ettiği için bütün askerlere bir müjde vereceğim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, vatanı için, dini için, namusu için, bayrağı için nöbet tutan askerin gözü kıyamette cehennem ateşi görmeyecektir. Bakın annelere söylüyorum, ağlamayın. Niye? Genelkurmay Başkanı'ndan ta erine kadar her an herkes yatağın içinde yatsa bile nöbettedir.
Her an nöbette. Genelkurmayından başlayıp erine kadar, er içeride eğer evde şeyde yatıyorsa yatağında, o orada ölse bile Allahu Teala ona inşallahü Rahman şehit ecri verecektir. Niye? Çünkü asker nöbet halindedir. Yatakta da olsa nöbet halindedir. Nöbet tuttuğu halde de olsa nöbet halindedir. Onun için bizim dedelerimiz, bizler olarak hepimiz askerliğe peygamber ocağı demişiz. Askere Mehmetçik demişiz. Yani Hazreti Muhammed'in çocukları demişiz. Onun ümmeti demişiz. Ona gönül bağlayanlar demişiz. Onun için askerde ölenler hiç kimse ağlamasın. Çünkü onlar olmasa bizim bu ezan okuyamayız, bayrağımız olamaz, hiçbir şeyimiz olamaz, milletimiz olamaz, vatanımız olamaz, hiçbir şeyim olamaz. Ama bunlar olduğu için bizim her şeyimiz vardır. Onun için biz gerektiği zaman bu vatan için yatağımızda da öleceğiz, çarpışarak da öleceğiz, her zaman öleceğiz inşallah. Biz inanıyoruz ki bu kardeşimiz İnşallah şehittir. Anneler ağlamasın, bacıları ağlamasın, hiç kimse ağlamasın. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi cenaze namazının tarifini ben kendim yapacağım. Niyet ettim Allah rızası için cenaze namazı kılmaya, uydum hazır olan imama diye niyet ettikten sonra birinci tekbirde Sübhane ve Celle Senayük. İkinci Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, bu şehit kardeşimize Müslümanlık, akrabalık ve komşuluk haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allah da sizden razı olsun. Lillahil Fatiha.
Balama kurban olayım, bala, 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 bala. Balama kurban olayım, bala, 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 bala.
Balam, balam, balam. Balam ağlamırım, ağlamırım. Balama yanırım, yanırım, yanırım. Balam, balam, balam.
Allah kamera kapıyor.